Herkese merhaba. Bugün Güneydoğu Asya'nın ormanlarında yaşayan ufacık tefecik ama tüm beklentilere meydan okuyan bir primatı, yani tersiyeri mercek altına alıyoruz. Bu sevimli görünen yaratık aslında tam bir çelişkiler yumağı. Gelin bu acayip primatın dünyasına hep beraber dalalım. Hadi işe şöyle bir soruyla başlayalım. Gözünüzde bir primat canlandırın. Ama bu primat muz ya da yaprak falan değil, bayağı bildiğiniz avlanarak besleniyor. Bu fikir bile primatlar hakkında bildiğimiz her şeyi alt üst ediyor, değil mi? İşte tersiyer tam olarak böyle bir canlı. Hatta yerel halk onlara cadı makigiller diyor. Sadece bu isim bile çok şey anlatıyor aslında. Belki de bu ismi geceleri ortaya çıkmaları, o kocaman sabit gözleri ve birazdan göreceğiniz ürkütücü avlanma yetenekleri yüzünden almışlardır kim bilir. Peki bu hayvanı bu kadar tuhaf, bu kadar anormal yapan ne? Gelin işe anatomisindeki aşırılıklardan başlayalım. Vücudunun her bir parçası sanki özel bir görev için tasarlanmış gibi. İşin en şaşırtıcı kısmı ne biliyor musunuz? Vücuduyla kuyruğu arasındaki oran. Bakın, vücudu en fazla 16 santimken kuyruğu neredeyse 30 santime kadar uzayabiliyor. Yani kuyruğu vücudunun iki katından bile daha uzun olabiliyor. Bu, ağaçlarda dengede kalmak için geliştirilmiş müthiş bir adaptasyon. Ve ağırlığı. İşte bu daha da inanılmaz. En fazla 160 gram. Bir düşünün, bu günümüz akıllı telefonlarının çoğundan, hatta orta boy bir elmadan bile daha hafif demek. Ama bu minicik bedenin içinde ne kadar yırtıcı bir ruh taşıdığını birazdan göreceksiniz. Tersiyerler, kelimenin tam anlamıyla ağaç yaşamının ustaları. Vücutlarına oranla primat dünyasındaki en uzun bacaklar onlarda. O güçlü bacakları ve devasa elleriyle ağaçlara resmen yapışıyorlar. Yani bir dala tutunduklarında onları oradan ayırmak neredeyse imkansız.
Ve şimdi en akılda kalıcı, en inanılmaz özelliğine geldik. Tersiyerin gözleri beyninden daha büyük. Evet, yanlış duymadınız. Her bir göz küresi beyninin kapladığı alandan daha fazla yer kaplıyor. Bu devasa gözler zifiri karanlıkta avlanmak için sahip olduğu en ölümcül silahı.
Buraya kadar sevimli, tuhaf, biraz da acayip bir yaratıktan bahsettik. Ama şimdi madalyonun diğer yüzüne, o karanlık yüzüne bakma zamanı. Gelin bu minicik canlının içindeki acımasız avcıyla tanışalım. İşte en can alıcı nokta bu. Tersiyer, tamamen etobur olan tek primat türüdür. Düşünün, diğer bütün akrabaları meyve, yaprak, çiçek yerken onun menüsünde tek bir ot bile yok. Sadece ve sadece et. Bu durum onu primatlar dünyasında bir istisna, bir anomali yapıyor.
Peki ama bu avuç içi kadar 160 gramlık hayvan ne avlıyor olabilir ki? Cevaplara hazırlıklı olun çünkü liste gerçekten de çok şaşırtıcı.
Hadi miniye bir bakalım. Kelebekler, termitler, örümcekler. Buraya kadar normal sayılabilir ama liste ilerledikçe işler çığırından çıkıyor. Yengeçler, yarasalar, kuşlar ve hatta yılanlar. Evet, bu 160 gramlık minik avcı kendisinden çok daha tehlikeli olabilecek canlıları avlayabiliyor. Bu da onun ne kadar korkusuz ve yetenekli bir yırtıcı olduğunun en büyük kanıtı.
Avlanma tekniği de en az menüsü kadar etkileyici. Önce kurbanını zifiri karanlıkta sessizce izliyor, sonra inanılmaz bir güçle üzerine atlıyor. Genelde tek bir ölümcül ısırıkla işini bitiriyor ve avını alıp keyifle yemek için bir ağacın tepesine çekiliyor. Ve ilginç bir detay daha, avını genellikle kafasından yemeye başlıyor.
Ama bu kadar uzman bir avcı olmanın ağır bir bedeli var. Şimdi tersiyerin aslında ne kadar hassas, ne kadar kırılgan bir yaşam döngüsü olduğuna bakalım. Bu da onların hayatta kalma mücadelesinin diğer yüzü.
Hamilelik süresi tam 190 gün, yani 6 aydan fazla. Düşünsenize, bu kadar minicik bir hayvan için bu inanılmaz uzun bir süre. Bu da bize her bir yavrunun aslında ne kadar değerli olduğu hakkında ilk ipucunu veriyor.
Ve bu 6 aylık uzun bekleyişin sonunda dünyaya sadece ama sadece tek bir yavru geliyor. Bu düşük üreme oranı popülasyonlarının neden bu kadar hassas olduğunu ve neden korunmaya muhtaç olduklarını çok net bir şekilde açıklıyor.
Anne, o tek ve değerli yavrusunu tam 80 gün boyunca emziriyor. Bu, annenin yavrusuna yaptığı ne kadar büyük bir enerji yatırımı olduğunu gösteriyor aslında. Her şey o tek yavrunun hayatta kalması üzerine kurulu.
Yavru dünyaya geldiğinde öyle çaresiz de değil. Gözleri açık, kürkü üstünde doğuyor. Anne ilk birkaç hafta boyunca bebeğini nazikçe ağzında taşıyor, avlanmaya gittiğinde ise onu kamuflaj için dalların arasına özenle saklayarak koruyor. Bu müthiş bakım sayesinde de yavru 1-2 yıl içinde usta bir avcıya dönüşüyor.
Yay toparlayacak olursak, tersiyer tam bir zıtlıklar yumağı, bir paradoks. Sevimli görünümünün ardında yatan o vahşi doğasıyla bize doğanın ne kadar şaşırtıcı ve beklenmedik olabileceğini bir kez daha hatırlatıyor. Bir tarafta küçücük, sevimli bir surat, diğer tarafta acımasız bir yırtıcı. O masum görünen dev gözler aslında ölümcül bir gece avcısının en önemli silahı. Narin, kırılgan gibi duran yapısına rağmen yarasaları, hatta yılanları avlıyor. Ve evet, sadece tek bir yavru doğuruyor ama hayatta kalma içgüdüleri inanılmaz derecede güçlü.
O zaman gelin, bu bölümü zihin açıcı bir soruyla kapatalım. Doğada tıpkı tersiyer gibi görünüşünün ardına saklanan başka hangi gizli avcılar olabilir? Bu belki de doğaya bir dahaki sefere daha dikkatli bakmamız için harika bir neden. Vakit ayırdığınız için teşekkürler.